Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, Allah nasip ederse bugün sizlere çok güzel içerisinde bulunduğumuz günlerde bu Cemaziyelevvel ayında inşallah okuyabileceğimiz güzel böyle bereket dualarından, rızık dualarından, zenginlik dualarından örnekler paylaşacağım. Cemaziyelevvel ayıyla alakalı evvela birkaç bir şey söylemiş olayım. Ee, Arabi aylar dediğimiz hicri aylar ya da diğer adıyla Muharrem ayıyla başlar. Muharrem, Safer, Rabiül Evvel, Rabiül Ahir. Ondan sonra Cemaziyelevvel gelir. Cemaziyelevvel, Cemaziyel Ahir'den sonra da üç aylar başlar. Cem <clears throat> Cemaziyel Evvel'e geldiğimizde ne demek biliyor musunuz? Üç aylar geldi. Üç aylara iki, iki ay var demek. İki gün diyecekti. <laughs> Üç aylara Recep, Şaban, Ramazan aylarına artık iki ay kaldı mübarek üç aylara demek. İnşallah ben bugünkü dersimizde, sohbetimizde kardeşlerime bugünlerde okuyup inşallah istifade edebilecekleri güzel bereket duaları paylaşmak istiyorum. Sizler de samimi bir kalple, temiz bir itikat üzere Rabbimize güvenerek, inanarak, tevekkül ederek inşallah Rahman bu duaları okursanız kardeşlerim istifade edersiniz bu dualardan, tamam mı? Güzel dualar, güzel dualar bunlar. Allahu Teala Celle Celaluhu Celle Şanu kalbi dua ve niyazımızı dergahı izzetinde makbul eylesin değerli dostlarım. Şimdi kardeşler bu Cemaziyelevvel ayında dedik ki ne okuyalım? Her zaman okuyabiliriz de bugünlerde de okuyalım. Şimdi yoksulluk, fakirlik, zenginlik hepsi bizim için bir imtihan dünyada. Her şey Allah'ın takdiriyle mümkün. Doğru mu? Yani varlığı da veren Allah, yokluğu da veren Allah. Hani diyor ya, de ki ey Habibim, ey mülkün sahibi, sen mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden de çeker alırsın. Dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Hayır senin elindedir. Şüphesiz sen her şeye hakkıyla gücü yetensin. Nokta. Ali İmran suresinde ayet bu. Şimdi arkadaşlar evvela şunu söyleyeyim size. Kur'an-ı Kerim'de çok güzel bir ayet, e, sure var. Bu konuyla alakalı sahih bir hadisi şerif var. Mutlaka hayatımızda olması gereken, mümkün mertebe e, kardeşler sık sık okumanız gereken, ben size çok tavsiye ettim bugüne kadar e, okuyun kardeşler diye. Vakıa suresi, İzâ vaka'atil vakıa, sayfa beş yüz otuz üç. Bu Vakıa suresini diyor okumaya devam eden kardeşler, öyle güzel fazileti var ki zenginlik, rızık ve bereket için okunabilecek duaların en başında neyi söylersin Kur'an'dan deseniz bana, ben size Vakıa suresini okuyun derim.
Tesbihlerden, dualardan bir tane söyleseniz, hadis-i şerif her gün yüz defa La ilahe illallahul melikul hakkul mübin okuyun derim. Bak şaşmaz. Esmalardan ya Gani, ya Mughni, ya Rezzak okuyun derim. Şaşmaz. Süleyman Aleyhisselam'ın okuduğu dua var. Şaşmaz. Mesela Vakıa suresi ile alakalı Beyhaki kaynaklı bir hadisi şerifte her gece Vakıa suresini tilavete devam eden kimseye ebediyen fakirlik ve sıkıntı isabet etmez. Allah ona darlık göstermez şeklinde kardeşlerim ifade ediliyor. Vakıa suresi. Çok da şey değil ha. Hepimizin okuyabileceği bir sure yani. Şurada yarım, yarım da son sayfası bir, üç sayfa toplamı. Vakıa suresi. Mesela Kur'an'dan yine bir ayet, Süleyman Aleyhisselam'ın zenginlik duası var. Bunu da kardeşler bugünlerde de okuyun. Alışkanlık edin, bunu sürekli okuyun hatta. Sadece Cemaziyel evvelde okuyup Cemaziyel ahirde bırakmayın yani. Bismillah. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele saliha terdahu ve edkhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Sadakallahul azim. Manası: ey Rabbim, beni bana ve anne babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et. Ve beni rahmetinle salih kullarının arasına kat. Bu duaya devam edelim. Gün içinde sayısız, gücümüz yettiği kadar. Bir tane daha söylüyorum. Kur'an ayeti. Rabbi gfirli ve hebli mulken la yenbaghi li ahadin min ba'di. İnneke entel vehhab. Bak bu da çok güzeldir ya. Rabbi gfirli, ya Rabbi beni bağışla. Ve hebli mulken, bana öyle bir mülk ver ki, bir hükümranlık ver ki la yenbaghi li ahadin min ba'di. Benden sonra kimseye layık olmayacak bir mülk ver bana ya Rabbi. İnneke entel vehhab. Şüphesiz sen çok verirsin, çok hibe edersin, çok bahşedicisin ya Rabbi. Bunlara ama tekrar söylüyorum kardeşler, inanarak, güvenerek, anladın mı, okumak lazım. E inanmıyorsan, kalbinde bir şek, bir şüphe var ise problem.
Hadisi şerif söyleyeyim canlarıma. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Tirmizi hadisi şerifidir bu. Eğer diyor siz Allah'a gereği gibi güvenseydiniz, Allahu Teala kuşları doyurduğu gibi sizi de rızıklandırırdı. Siz Allah'a gereği gibi güvenseydiniz Allah sizi de kuşları rızıklandırdığı gibi rızıklandırırdı. Neden? Bak kuşlar hadisi şerif sabahları kursağı boş çıkar, akşam doymuş dönerler diyor. Tirmizi hadisi şerifi. Günde kısa kısa tesbihler söyleyeyim mesela, okuyabilirsiniz. Ya ilahel alihetir rafi'i celaluh. Her gün yirmi defa okuyun. Ya ilahel alihetir rafi'i celaluh. Ya ilahel alihetir rafi'i celaluh. yirmi defa oku her gün. Ya Vehhab ya Allah. Her gün oku. Ya Vehhab ya Allah. Ya Vehhab ya Allah. Ya agna min kulli gani. Ey zengin olan, bütün zenginlerin en zengini. Ya ecvedu min kulli cevad. Ey cömert olan, bütün cömertlerin en cömert. Ya elfatu min kulli latif. Ey lütuf sahiplerinden daha lütufkar. Ya ekramu min kulli kerim. Ey ikram eden, bütün ikram edenlerden daha kerim. Ya erhamu min kulli rahim. Ey en lütufkar ve merhametli olan. Ey merhametlilerden daha rahim olan. Ya ahabbu min kulli habib. Ey sevgili olan, ey tüm sevgililerden daha sevgili olan Allah. Böyle çok güzel bir duadır bu da. Ve çok söylerim, hep söylerim, yine söyleyeyim Resulullah'ın tavsiyesi aleyhissalatü vesselam. Allahümme kfini bi halalike an haramik ve agnini bi fadlike ammen sivak. Yavaş yavaş söylüyorum. Allahümme kfini bi halalik an haramik ve agnini bi fadlik ammen sivak. Amin. Allah'ım katından bol bereketli rızıklar versin sizlere. Allah'ım rızasından ayırmasın. Allah'ım affettiği kullarının arasına dahil eylesin. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.